Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Cuma hafta kapanışıyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Borsa tarafında özellikle sert satış baskısı geldi. Doları konuşacağız, borsayı konuşacağız, altın tarafını konuşacağız. Dolu dolu bir bülten olması temennisiyle yayına geçmek istiyorum. Öncelikle bugün haber kanallarından ziyade bazı noktalarda sosyal medyada gündeme gelen Mehmet Şimşek istifa etti haberi. Yani Mehmet Şimşek istifa etti. Lakin kabul edilmediğine dair de bir açıklama Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi'nden geldi arkadaşlar. Bu noktada tabii ki borsa için bu gün kapanışına doğru aşırı satıcılı grupların devreye girmesine ve özellikle yabancı kaynaklı satışların gelmesine sebep olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Hafta sonu bakalım neler göreceğiz, neler duyacağız. Bu konuda elbette ki gelen haberlerin sadece algı ve manipülasyon olduğunu ben düşünüyorum. Bu noktada herhangi bir korkum olmadığını da bir kez daha söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, çünkü dolar tarafında da yukarı yönlü henüz bir atak gelmiş değil. Şimdi böyle bir haber olsa borsanın düşüşüyle birlikte yabancının dolara geçişiyle dolara talep artar ve bu dolar karşılanamadığı için de yukarı yönlü bir hareketin gelmesini çok normal karşılarız arkadaşlar. Ama dolar tarafında da yukarı yönlü hamlelere de bir baskılama, bir likidite sağlama durumu mevcut. Şu an için piyasadaki bugün yaşananları bugünden görmek bence arkadaşlar, yani bugünden yorumlamak doğru olmaz. Önümüzdeki pazartesi salı gün işlemlerden neler olacak bunları yakinen takip etmemiz gerektiğini bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Dolar tarafında bayrak flaması dediğimiz formasyon içerisinden dolar başını yukarı yönlü kaldırdı arkadaşlar. Burada artık yukarı yönlü hedef olan 27,5 noktasına doğru gitmeye başladığını görebiliyoruz. Şimdi baktığımızda diğer bir husus arkadaşlar, öncelikle şu olması gerekiyor. Önümüzdeki hafta Perşembe Merkez Bankası Para Politikası toplantısı var. Buradan çıkacak karara piyasa odaklanmış durumda. Öncesindeki bu hareketlerin çok normal karşılanacağını ben yine düşünmeye devam ediyorum. Çok normal gördüğümü ve bu hareketlerin de olmasının muhtemel senaryolar dahilinde olduğunu unutmayalım. Sonuç ne olursa olsun arkadaşlar, piyasa gerçekleri bir gün fiyatlayacaktır. Sonuçta haber gelmiş olabilir, bir duyum olabilir. Bu duyum tabii ki arkadaşlar duyumla birlikte alınır veya satılır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Duyum geldiği anda piyasa bunu fiyatlamaya başlar. Bu hafta sonu yani bir gerçeğe yansıtmazsa önümüzdeki hafta tekrar toparlanma sürecinin başlamasını gayet normal karşılayabilir ve normal görürüz. Şimdi uzun zamandır takip eden kardeşlerimiz için herkesin merak ettiği altın ons konusu. Altın nereye gidiyor? Nasıl bir hareket olacak?
Altında arkadaşlar aşağı yönlü hareket geldi ve bu üçgen aşağı yönlü kırıldığını gördük. Bu noktadan neler olabilecek noktasında şunu söyleyebiliriz. Daha önce çizmiş olduğum 1860-1880 bölgesi alım yeri olarak altın onsta ilk fırsatta gelebilecek bölgelerden bahsetmiştim. Kademeli değerlendirmek isteyenlere. Aşağıda 1840 bölgesi de var hocam diyenler elbette olacak. Arkadaşlar buradan tabii ki piyasayı takip edeceğiz. Piyasa nereye doğru gidiyor? Nasıl evrilebilir? Bu noktaları konuşmamız gerekiyor. Şimdi dolar endeksine baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Yani bu yükselen trendin arkadaşlar noktası virgülüne kadar hareketini devam ettiriyor. Bu trend aşağı yönlü kırıldığında altın tarafında al sinyallerinin daha da güçlenmesini bekleriz. Yani çok net bir şekilde de bunu görmemiz gerekir arkadaşlar. Takip edeceğimiz bölgeyi sizlere bir kez daha gösterdim ve bu bölgenin öneminden de bahsettim arkadaşlar. Tabii gram TL tarafında uzun zamandır alım için bekleyenlere güzel fırsatlar elbette ki doğuyor arkadaşlar. Buna ne derseniz deyin, yani adını ne koyarsak koyalım. Bu yönde aşağı yönlü giden harekette de bir evrilme yok arkadaşlar. Burada hala alçalan trend, yani düşüş trendini takip ettiğini görebiliyoruz. Bu bölgenin üstüne başını kaldırmaya çalışıyor ama dolar tarafındaki baskının da devam etmesinden ötürü yukarı yönlü başını kaldırmış değil. Tekrar biz bu bölgelere geldiğimizde yükseliş fitilinin ateşlenebileceğini unutmayalım arkadaşlar. Yani ben bu bölgelerdeyken sizlere şunu söyledim. Keşke arkadaşlar düşüşler gelsin. Bu sarı bölgeyi çizdim. O bölgelerden değerlendirmeye başlayalım. O bölgeler bizlere alım fırsatı olsun. O günden bugüne baktığımızda %4'lük bir düşüş meydana gelmiş. Yani %4'lük bir düşüşte arkadaşlar fiyatları 1717-1720 bölgesinden 1640 bölgelerine doğru geri çekmiş. Bu noktada tabii ki düşüşlerin sadece alım fırsatı olduğunu ben bir kez daha söylüyorum. Orta ve uzun vadede özellikle 2025'in son dönemi 2026 hareketliliğinde çok farklı şeyler konuşacağımızı zaten söylüyorum, hep söylüyorum. Ama bugünlerdeki bu fiyat hareketliliklerinden de korkup elindekinden olmak bence mantıksız. Bu enflasyon ortamında hiçbir şeyin fiyatı düşmüyorken yani arkadaşlar sizin elinizdekini almaya çalışıyorlar. Ben sadece bunu söyler, bunu derim. Borsa İstanbul tarafında arkadaşlar bugün oldukça sert hareketleri yaşadığımız bir gün oldu. Burada uzun zamandır takip ettiğimiz kanal arkadaşlar bu kanalda hareketini devam ettirirken bir üst kanala özellikle taşındığı tarih 28 Temmuz tarihi itibariyle bir üst kanala taşındı ve burada kanalın üst noktasına bir hareket geldi. 7859 arkadaşlar borsa endeksinde, borsa 100 endeksinde. Sonrasında bugün aşağı yönlü harekette 7500-7600 bölgesi aşağı yönlü kırılmasıyla sert bir hareket geldi. Burada 7300 ve en altta 7200 bölgelerinin çok normal karşılanacağı, çok normal bir bölgenin içerisinde olduğumuzda kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Bu grafikten ziyade şimdi sizler özellikle bu çizgiler arasında kaybolmamanız açısından arkadaşlar burada sizlere daha net olarak şu alanı çizmek isterim. Yani Borsa İstanbul tarafındaki fiyat hareketliliğinde takip edebileceğimiz bölge neresi derseniz bakın arkadaşlar, daha önce de çizmiş olduğum bir alan vardı. Bu bölge bizim asıl trend alanımız. Sonrasında şu bölgeden bir hareketlilik başladı ve bu bölgeden gittiğimiz noktada şu. Bakın arkadaşlar, buradaki kırılım bugün itibariyle geldi ve burada bir gün kapanışımız oldu. Bugün kapanışıyla beraber aşağıdaki bölgemizi takip ettiğimizde unutmamamız gereken bölgeler 7000, 7300, 350 arkadaşlar. Bu bölgeleri takip edeceğiz. Zaman içerisinde mi bu trend çizgisinden onay alacak yoksa sert bir şekilde pazartesi salı devam edecek mi? Bunu elbette ki hafta sonu yaşayabileceğimiz gelişmelerden anlayacağımızı unutmayalım. Yani ortaya bir haber atıldı, ortaya bir duyum atıldı. Bunun fiyatlaması gerçekleşiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii hiç duymadığımız noktalarda olabilir. Bu önemli değil tabii ki arkadaşlar. Bizim için aşırı imkan, aşırı sebep olan konularda bazen yanılmalar olabilir ama önemli olan nokta şu. Sonuca bakacağız ve bu noktada da aşağıdan gelen trend çizgisini takip ederek Borsa İstanbul yoluna devam edebileceği noktasında da görüşlerimizi sürdürdüğümüzü bir kez daha sizlere ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar, gümüş tarafını merak eden kardeşlerim var. Uzun zamandır hocam gümüşe değinmiyorsun diyorlar. Gümüş tarafında arkadaşlar belirtmiş olduğum seviyelere geldi. Parçalı değerlendirebileceğimiz bölgelere geldi. Yani burada da 18, 19, 66 bakın arkadaşlar bu alanı daha öncesinde sizlere çizdim. Bu bölgeye kadar gelsin, keşke düşsün. Düşüşlerde alım fırsatı olur. Düşüşleri değerlendiririz. Çünkü bizler hiçbir zaman ufak tefek işlerle uğraşmayız. Bizler uzun vadeli net bir şekilde yatırımcı olduğumuzu hep söyleriz. Dedelus ailesini takip eden kardeşlerim de genel manasıyla bu noktada. Yani arkadaşlar bugün piyasaya başka haber sürerler, yarın başka haber sürerler, konuşulur. Ama şimdi takip ettiğimizde de dolar endeksinin güçlendiği noktada da sağlam duruşunu devam ettirdiğini görebiliyoruz. Özellikle ons bazlı da bakın arkadaşlar aşağıdaki destek bölgelerini hareketliliğini devam ettirmiş. Burada akümüle olma sürecini sürdürüyor. Bu noktada özellikle yukarı yönlü giden hareketleri yaşayabilmemiz adına takip etmemiz gereken nokta dolar endeksi olacaktır. Dolar endeksinden gelecek hareketlerle birlikte videonun başlarında anlattığım hareketleri yaşamamızın çok normal olduğunu, yani burada net alıma geçebilmek için dolar endeksinde aşağı yönlü başını eğmesi bizlere bir referans olabilir. En azından referanslardan bir tanesi olabilir diye söylemek istiyorum.
Genel hatlarıyla piyasa değerlendirmelerini yaptık sevgili dostlarım. Her ne olursa olsun bu piyasada risk alamıyorsanız arkadaşlar hatalı işlem çok yaparsınız. Hatalı işlem yapmak mantıksızdır ve nakitsiz yola devam etmek, tüm mal varlığınızda bir şekilde hissede olmak yanlıştır. Sepet arkadaşlar, altında olacak, hissede olacak, fonda olacak, yani gümüşte olacak. Bu yatırımlarınıza sepet mantığıyla ve en az orta vadeli bir yatırımcı olacaksınız ki böylesi düşüşlerde, günübirlik hareketlerde fazla üzülmeyesiniz ve birikimlerinize ekstra nakit ayırmak da çok mantıklıdır. Her ay düzenli olarak ayırıp böyle düşüş günlerinde düşük fiyatlardan yakalamak ve bir şekilde onları almak en mantıklısıdır. Yani pazara gittiğinizde en yüksek ürünü mü almak istersiniz, fiyatı daha düşük olanı mı almak istersiniz? Bu mantıktan kesinlikle ayrılmayın. Mutlaka kazanmaya en yakın tarafta olacağınızı bir kez daha sizlere hatırlatmak isterim. Yatırım tavsiyesi olmadan. Genel piyasa beklentilerim bu yönde. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.